Gençler merhabalar. on sekizinci föyümüzde ekonomik coğrafya konularındayız. Doğal ve beşeri unsurların ekonomiye etkisi. Öncelikle bir bununla ilgili şu etkinliği yapalım, dolduralım. Mal ve hizmetlerin sağlanmasına ne ad verilir? Üretim, değil mi? Mal ve hizmetleri sağladık. Bunun adı üretim. Şuraya üretim yazdık. Mal ve hizmetlerin pazara ulaştırılması, dağıtım. Mal ve hizmetlerin kullanılması ise tüketimdir. Yani bugün bu föyde konumuz üretim, tüketim ve dağıtım. Peki üretim, dağıtım ve tüketimi etkileyen doğal faktörler neler? Ham madde, iklim, yer şekilleri ve su kaynakları potansiyelleri. Şimdi bunları göreceğiz. Ham madde. Şimdi ham madde bu üretim, tüketim ve dağıtımı neden etkiliyor? Düşünsenize, konserve fabrikası kuracaksınız. Nereye kurarsınız? Sebze ve meyvenin yetiştiği yere. Şeker fabrikası kuracaksınız. Nereye kurarsınız? Şeker pancarının yetiştiği yere. Bunlara birkaç örnek verelim. Mesela Rize'de ne fabrikası buna örnektir? Çay. Edremit'te zeytinyağı. Tekirdağ'da ayçiçek yağı fabrikası, değil mi? İzmir'de sigara. Adana'da pamuklu dokuma. Bakın ne yetişiyorsa oraya o fabrika kurulmuş. Şimdi bir sorumuz var. Yukarıdaki pamuk fabrikalarından hangisinin ham madde yakınında kurulduğu söylenemez? Nerede e, pamuk yok arkadaşlar? Önce ona bir bakalım. Bakın Şanlıurfa, Türkiye'de pamuğun en çok yetiştiği yer. Adana, Aydın, İzmir, buralarda pamuk var. Ama e, İstanbul çevresinde pamuk yok. Onun için burada kurulan pamuk fabrikası ham maddeye yakınlık ilkesinden değil, farklı ilkelerden, ulaşım olabilir, pazar alanı olabilir. Bunlar sebebiyle kurulmuştur. İklim koşulları, iklim de sanayiyi çok etkiliyor arkadaşlar. Ee, Bazı sanayi kolları mesela iklimden doğrudan etkileniyor. Niye? Mesela uçak sanayisinin ve gemi tersanelerinin kuruluş yerleri belirlenirken iklim koşulları oldukça önemlidir. Uçak fabrikalarını düşünelim. Çok fazla sıcaklık değişmeyecek. Çünkü uçak parçaları çok büyük. Eğer bunu kapalı bir yerde saklamaya çalışırsanız çok yüksek maliyet oluşuyor. Onun için yıllık sıcaklık farkı çok olmayan sıcak bölgelerde uçak fabrikaları yapılır. Bakın iklim ne kadar da etkili oluyor. Şimdi bir iş adamı bulunduğu ülkenin güneybatısına gemi tersanesi, kuzeydoğusuna ise uçak fabrikası kurmak istemektedir. Hangi ülkeye kurmalıdır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi güneybatısı. Kanada'nın güneybatısına bakıyoruz. E, gemi tersanesi kurulur mu buraya? Şurası. E kurulur ama kuzeydoğusu çok soğuk. Kanada gitti.
A B D'ye bakalım. Kuzey doğusuna uçak fabrikası kurulur mu? Kurulur. Ilıman iklim olur. Çok fazla yıllık sıcaklık farkı yok. Şurası. E, güneybatısında da bakın tersane kurulacak yer var. A B D oluyor. Cevabımız A B D. Diğerlerine bakalım. Rusya'nın kuzeydoğusu. Burası yapar. E buraya nasıl uçak fabrikası kuracaksın? Buz gibi. Çin'in kuzeydoğusu. <clears throat> Evet, burası uçak fabrikası yapmak için müsait olabilir. Ama güneybatısında deniz yok ki. Bu da gitti. Brezilya'nın kuzeydoğusu uçak fabrikası için uygun ama güneybatısı deniz yok. Oraya da tersane yapılmaz. Cevabımız Bursa olacak. Yer şekilleri. Arkadaşlar yer şekilleri daha çok neyi etkiler üretim, tüketim ve dağıtım arasında? Tabii ki daha çok e, dağıtımı etkiliyor değil mi? Şimdi e, dağıtımda da o zaman dağıtım ne olarak yazacağız buraya? Ulaşımı etkilediği için <clears throat> tüm süreci de etkiliyor. Yani dağıtım <clears throat> olmadan diğerleri e, olamıyor değil mi? Şimdi <clears throat> yani genel olarak ulaşım e, dağıtımı, dağıtımda tüm süreci etkilediği için yer şekilleri üretim, tüketim ve dağıtım üzerinde önemli bir faktördür arkadaşlar. Yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde akarsuların akış hızı fazla olduğu için bu yöreler ne enerji üretimine daha müsaittir? Bakın yine yer şekilleriyle alakalı hidroelektrik. E bizde barajlar hep Doğu Anadolu'da bakıyorsunuz. Niye şeyde yok? Marmara'da. Yer şekilleriyle alakalı. Al, üretim, tüketim, dağıtım üzerinde etkili bir faktör. Su kaynakları. E bazı fabrikalar arkadaşlar suya yakın kurulmak zorunda. Değil mi? Mesela ne fabrikaları e, suya yakın kurulmak zorunda? Demir çelik fabrikaları suya yakın kurulmak zorunda. Niye? E, soğutulacak bir şekilde değil mi? Ondan sonra başka kağıt fabrikaları. Kağıt fabrikalarında da su yoğun olarak kullanılır. Bak su kaynakları da etkili oldu. Bir de üretim, tüketim ve dağıtımı etkileyen beşeri faktörlerimiz var. Önce üretim etkileyenlere bakalım. Sermaye, iş gücü, eğitim, deneyim, sanayi, teknolojik gelişimler, tarımsal faaliyetler. E, üretimi bunların bir yerde bir ürün üreteceğinizi düşünün. Para olmadan fabrika kuramazsınız. İşçi olmadan üretemezsiniz. Üreteceğiniz ürünü üretmek için yeterli bilgiye sahip olmanız, tecrübeye sahip olmanız lazım. O teknolojiyi yakalamanız lazım. Ham madde olarak tarımı kullanmanız lazım. Dağıtım, dağıtım, pazarlama, iletişim ve ulaşım ağı ki bunların hepsi teknolojiden faydalanıyorlar. Dağıtımın en önemli faktörlerdir. Yerleşim özellikleri de şimdi Rize'deki bir dağıtımla Konya'daki tabii ki aynı olmayacak. Tüketim, tüketimi bekleyen, belirleyen şu aralar en önemli şey reklam ve moda değil mi? Bunlar tüketimi çok yüksek oranda belirliyor. Temel ihtiyaçlarda ise arkadaşlar gelir seviyesi ve ihtiyaçlarını belirliyor. Tabii ki reklamını yapmak için de teknolojiye ihtiyacın var. Teknolojik gelişmeler de bu süreçte çok önemli.
Birbirleriyle bunlar etkileşim halinde mi? Evet, etkileşim halindeler. Yani şu şekilde açıklayabiliriz. Bir yerde aniden son işte koronavirüsünden sonra kolonyaya olan ihtiyaç arttı. İhtiyaç artınca bunu ne yapmaya başladılar? Aşırı üretmeye başladılar. Üretim artınca bu sefer bunu dağıtmak için dağıtım da arttı. E zaten insanlar tüketiyor bunu. Bakın birinden biri arttığı zaman öbürleri de artabilir. Ama bazen artmayabilir. Yani siz çok üretirsiniz, elinizde kalabilir. Ama biliyoruz ki bu üçü arasında sıkı bir ilişki var arkadaşlar. Tüketim üretimi nasıl etkiliyor? Şimdi mesela kuş gribi ortaya çıkmıştı biliyorsunuz yıllar önce. Kuş gribi ortaya çıkınca beyaz et üretimi azalmıştı. Bak, tüketim, insanlar tüketmeyince tavuk üretilmedi. E, domuz gribinin ortaya çıkmasıyla da, e, domuz gribi demeyelim buna, deli dana hastalığının ortaya çıkmasıyla da <clears throat> kırmızı et tüketimi azaldı değil mi? Bunlar son yirmi yıl içinde gerçekleşen olaylar. Peki tüketim fazla olursa üretimi nasıl etkiler? Mesela buğday, buğdayın halkın temel besin kaynağı olması tüketim alanının geniş olmasına sebep olmuştur değil mi? Ee, bu yüzden dünyada en çok üretilen tarım ürünü buğdaydır. Başka? Mesela kahve. Kahveyi artık dünyada herkes içiyor değil mi? Kahveye olan talebin artması nedeniyle kahve ana vatanı dışında değil mi? Neresi? Mesela kahvenin ana vatanı. Dur, şunu yapalım. Kahvenin ana vatanı dışında Yemen'de, Hindistan'da, Ekvador'da, Meksika'da, Kolombiya'da, Orta Amerika'da üretilmeye başlamıştır. Kahvenin ana vatanı normalde Etiyopya'dır. Brezilya günümüzde ana vatan değil ama en çok kahve üreten yer. Bu da tüketimin fazla olmasının üretime etkisini bize gösteriyor. Peki üretim, dağıtım ve tüketimin yeni sektörleri ortaya çıkarması şu çok güzel bir örnek. Mesela açık deniz balıkçılığı. Açık deniz balıkçılığı çıkıyorlar adamlar okyanusa, bir ay, iki ay gelmiyorlar. Bu arada tuttukları balıklar ne yapacaklar? E tabii ki bunları bir soğuk hava deposunda saklamak zorundalar. Onun için açık deniz balıkçılığı başlayınca o sektörde, yani soğuk hava depo sektörü de gelişmiştir. Tükenebilir enerji kaynaklarının etkisi var mı? Var. Mesela taş kömürü yatakları çevresinde ne var arkadaşlar? Demir çelik fabrikaları var. Bu da üretimi çok fazla etkiliyor. Mesela dünyadaki taş kömürü yataklarına bakalım. <clears throat> Bak Avrupa'da kömür yataklarına bakın ve sanayi bölgesine bakın. Ama, ama hocam Amerika buna uymayabiliyor. Uymayabilir. Ya İlla ki e, mesela Japonya'da da hiç doğal kaynak yok. Dışarıdan alıyor. Ama genellikle kendi aralarında e, bazı yerlerde iletişim oluyor. Özellikle sanayi devriminin ilk ortaya çıktığı dönemde biliyorsunuz taş kömür yataklarının olduğu İngiltere'de sanayi devrimi ilk olarak ortaya çıktı. Çünkü taş kömür lazımdı.
Şimdi bir etkinliğimiz var. Antalya çevresinde konserve tesislerinin kurulması. Ne? Çünkü Antalya'da bol bol ne yetiştiriliyor? Meyve sebze yetiştiriliyor. Rusya'nın kuzey kıyılarında uçak fabrikası ve gemi tersanesinin kurulamaması. Bu iklimle alakalı. Soğuk, su buz tutuyor. Norveç somonlarının dünya pazarına ulaştırılması. Bu da neyle alakalı arkadaşlar? Üretim, dağıtım ve tüketimin yeni sektörleri ortaya çıkartması. E nasıl ulaştırıyor? Dondurarak, değil mi? Yeni sektörler açığa çıkartmış. Avustralya'nın Sydney, Brisbane çevresinde demir çelik fabrikalarının bulunması. Bu da neyle alakalı arkadaşlar? Tükenebilir enerji kaynakları ile alakalı. Çünkü taş kömür çıkıyor buradan. Türkiye'nin hidroelektrik enerji potansiyelinin fazla olması. Bu da neyle alakalı Türkiye'nin? Yer şekilleriyle alakalı. Türkiye'de nükleer santrallerin Mersin ve Sinop'ta kurulmasının kararlaştırılması. E burada su olduğu için bunu soğutmanız lazım. Çin Halk Cumhuriyeti'nde pirinç üretiminin fazla olması ve bu da tüketimin üretime etkisi. Çünkü çok Çinliler pirinç yiyorlar. Kuş gribi ortaya çıktığında beyaz et üretiminin azalması. Bu da neyin etkisi arkadaşlar? Yine tüketimin e, üretimi etkilemesi. Pardon, şu bir öncekini silelim. Yani Çin Halk Cumhuriyeti'nde pirinç üretiminin fazla olması bu neyle alakalı? Tüketimin fazla olmasıyla alakalı.